Günaydınlar, günaydınlar arkadaşlar. Evet. Dün gece <laughs> güzel bir geceydi. <clears throat> Bakalım inşallah günümüz de güzel olsun. Evet, şöyle baktığımda düne nazaran yurt dışı piyasalarının biraz kanamalı olduğunu görüyoruz. Dünkü seviyeler işte 3250'lerdeydi. Gece seansı esnasında 3200. Şu anda biraz daha sıkıntılı doğu tarafı ama şeye bakıyoruz, petrole bakıyoruz. Petrolde bir sıkıntı yok. Amerika 10 yıllıklara bakıyoruz. Onlarda da hafif böyle 46.90 falandı. 47 şu anda, 47'nin üstüne atmış durumda. Buradan aşağı gelmesi muhtemeldir diye düşünüyorum. Onun haricinde şöyle bakalım. Tabii bu da iyi bir reversal yaptı yani. 30.993'ü falan, ha, değil mi? 30.993'ü gördüm. Oradan bir 100, 120, 130 puana yakın yukarı geldi. Ama tabii negatif açılış yapacağımız aşikar yani bunu da şimdi şey yapmayalım. Yani negatif bir açılış yapacağız. Asya tarafı sağlam negatif gidiyor. Yani Çin %2,5'lar, Japonya %2,5'a yakın. Avustralya ve Singapur hafif artı. Hindistan, Güney Kore bunlar ağır satıcılı. Singapur bunlar maalesef ağır satıcılı. Avrupa DAX nasıl? DAX 0.34, Amerika ile aynı ama işte dünkü seviyesi kaçtı, bunlara bir bakalım.
Yani çok büyük bir fark yok. Borsa İstanbul kapanışı esnasında DAX'a bakıyorum şu anda. 14.000 seviyelerinde. Tabii 14.000 seviyelerinde. Şu anda da 13.961. DAX'ta bir problem görmüyorum. Yani 30 puan. 30 85 30 puan bile değil. 20 25 puan falan yani. 25 puan nedir? Çok büyük bir <clears throat> göçüş yok DAX'ta. Vadeliler açısından. Şeyde durum ne ona bakalım. US 30'a bakalım. 18'de nerelerdeymiş? Buralardaymış. 300. Şurası olsun. 335, 100, 200 puan. Yani %1'den fazla bir değil. %1'den fazla. Yani çok büyük bir şey de yok. Yani dünkü kapanışımıza nazaran onu demek istiyorum arkadaşlar. Şeye bakalım. S&P 500. Yani Dow iyi durdu. S&P 500 mesela biraz daha fazla aşağıda herhalde. 60 puan, 45, 45-50 puan. Evet. Bu biraz fazla gitmiş aşağıya. Yani bu biraz fazla inmiş. S&P biraz tabii korelasyona baktığımızda biraz daha fazla gitmiş gibi. Günaydın, günaydın. Hepinize günaydın arkadaşlar. Hemen konuya daldım ama. Şimdi durum budur. Peki. Dolarda durum ne? Dolarda durum o tepelerde gezinmeler başladı yine. Yani böyle 43'ler, 45'ler, 47'ler. Dün gece 47-50'leri gördüm. Bugün de gece itibariyle 46-50'yi görmüş maksimum. Tabii şuraya baktığımda değerli dostlar, US 500'ün şeyin altında olması pek hoş değil. Yani 3800'ün altında olması. Bunun 31.000 üzerinde bugün tepki alması güzel. Yani Dow vadelinin 31.000 üzerinde tepki alması güzel. Yani sabahleyin sanırım 7 civarlarında falan buralardaydı. Yani şu an 150 puan civarında yukarı geldi. Yani 0.8'lerden buralara geldi diyebiliriz. Bu en azından açılışın biraz daha böyle sert olmasını engelleyebilir belki bu dönüş hareketi. Tabi bunun en önemli rakamı neydi arkadaşlar? 31.000 ve 31.600. 31.600'ün üstünde daha güvendeyiz. Bugün tabi Fed Başkanı'nın konuşmaları var. Bunu önemli. Yani Powell biliyorsunuz, bildiğiniz boğa yani. Yani boğaların zayıf karnı var, ayıların zayıf karnı var. Yani Powell'ın konuşmasından sonra bu düşüş ve özellikle yani Powell'ın ben piyasaya bu Amerikan tahvillerinin yukarı gitmesine yönelik rahatlatıcı açıklamalar yapacağını düşünüyorum. Eğer burada böyle açıklamalar yapar diye düşünüyorum. Çünkü Powell biliyorsunuz yani hiçbir zaman piyasanın aksine bir şey tavır takınmıyor ve iyi de götürüyor bence süreci. Dediğim gibi ayıların da yumuşak karnı var. Boğaların da yumuşak karnı var. Açılışımız negatif olabilir. Olabilir değil, negatif olacak ama gün içinde nereye gelir, tekrardan nereye gelir onu bakacağız arkadaşlar. Şöyle şunu ayıralım. Yani açılıştan sonra gün içinde şey olabilir. Toparlanma emareleri görülebilir. Evet. Şimdi bir de şeye bakalım arkadaşlar. Asya borsalarına bakalım. Asya borsalarında durum nedir? Japonya, Avustralya mesela vadelileri pozitifti. Çin, Tayvan, Güney Kore, Singapur. Asya bayağı bir ağır satıcılı diyebiliriz arkadaşlar. Yani geneli itibariyle ağır satıcılı. Şu an diğer açık borsalar, daha açılan borsa yok bunlar haricinde.
Tabii bu görüntü hoş değil yani. Hani %2'ler, %1,5'lar falan. Tabii illa onlar kadar olacağız diye de bir şey yok. Belki onlardan daha ağır olacağız ya da onlardan çok daha hafif geçireceğiz. Yeşil kapatacağız, bilmiyorum. Açılış sıkıntılı olsa da kapanışın inşallah daha güzel olacağını umut ediyoruz diye. Şimdi şöyle dün gece baktık. Uzun da bir analiz yaptık. Bugün neler olabilir onlara bakalım. Arkadaşlar burada önemli bir seviye var. Bakın. Şu bölge yani düşüşlerde genelde hep talebin geldiği bölge olmuş. Görüyor musunuz şurayı? Yani bu bölge, şu bölgeyi de kırmızıyla işaretleyelim. Bu bölge arkadaşlar hep talebin geldiği ve hep reversal hareketlerinin güçlü bir şekilde yapıldığı bölge olmuş. Hemen bakalım. Mesela normal işte rallimiz devam ederken 1500'lere yeni geldiğimizde ilk döndüğümüz ve ilk iğne atılan bölge olmuş. Yani bu 24-22 araları. Olabilir Çakan. Ağır satıcılı olabilir. Ama yani Viop tarafı ağır satıcılı olabilir ama spot tarafı biraz daha güçlü duracak olabilir. Yani çünkü dün para girişleri falan öyle şey değildi. O geçmiş olsun Ahmet Hocam. Dün akşam yaptık Garan analizi. Yani Garan eğer tekrardan 9'ların altına gelirse 8.60-8.70 bantlarına gelebilir Ahmet abi. Şimdi bu bölge hep bir talebin geldiği bir bölge olmuş. Yani baktığınızda işte 1, 2, yani şurayı da sayalım hatta. 3, onu da içine alalım. Şöyle çizelim hatta bile. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, ondan sonra 5. Hep bir yukarı tepki hareketlerinin şeyi olmuş. Yani 6, 7, 8. Tabi burayı kırdıktan sonra da sert satışlar devam etmiş. Şurada olduğu gibi. Yani bu bölgeyi kırılınca sert satışlar devam etmiş. Eyvallah Ahmet abi. Şimdi tekrardan bu bölgeyi zorluyoruz. Yani bu bölge kritik bir bölge. O zaman bizim en kritik rakamımız, gün içerisinde takip edeceğimiz en kritik rakam nedir arkadaşlar? 1509 seviyesi. Burayı kalın çizelim şöyle. Buradan aşağı gelmesin. Şöyle şuralara şöyle çizelim. Heh.
Şimdi <clears throat> bu seviye önemli. Peki günlükte durum nedir? Onlara bakalım hemen. Günlük grafik önemli. Şimdi günlük grafikte değerli dostlar, MO9 seviyesi yine aynı seviyelere tekabül ediyor. Yani benim nacizane tavsiyem ve düşüncem, özellikle 2 saatlikte bulduğumuz 15-18 seviyesi en önemli seviyelerden bir tanesi olduğunu değerlendiriyorum. Şöyle 15-18 seviyesi civarı bunun en önemli seviyelerden bir tanesi olduğunu değerlendiriyorum. Yani yukarı yönlü hareketi tekrardan buralara bir iğne atıp buradan tekrardan bir yukarı yönlü ivme kazanabiliriz. Tabii ki yurt dışı satışları sakinleşirse, yani yurt dışı daha da derinleşirse sıkıntı devam eder. Yani şimdi baktığınızda yani Dow güzel döndü yani. 200 puan yukarı geldi yani çok iyi. 2 saatte 200 puan yukarı aldılar. Evet. <laughs> Vadeli piyasalar toparlamaya başladı yavaş yavaş. Yani açılışımız biraz sert, kapanışımız biraz daha soft bir kapanış olabilir. Eğer bir reversal olacaksa o zaman şöyle şeyleri yazmıştım ama nerede o? Destek dirençleri de 25 geçe falan gibi bitiririz. <laughs> İzmir'den selam. Aleyküm selam abi, Ankara'dan da. Evet. Dolar gevşedi. Dolar gevşedi. 42. Yani işte dediğim gibi dünkü seviyelerin üstünde hala. Yani dün kapanış seviyelerimizde neredeydik? <clears throat> Dünkü kapanış seviyelerimizde dolar arkadaşlar. Yani orada 42-43 bantlarındaydık. Şu anda da aynı bantlardayız. Pek bir etkisinin olacağını zannetmem yani ama dediğim gibi açılış biraz sancılı. Ondan sonrası toparlama ve yukarı gidiş inşallah güzel olur diye düşünüyorum. Vadeli açılışları biliyorsunuz biraz sert oluyor. Burada bizim en önemli dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi petrol arkadaşlar. Yani petrol burada bir oboya dönecekse, yani nasıl diyelim, şurada şu şekilde bir oboya bir çıkış yapacaksa ya da günlükte mi baksak?
Ya da 4 saatlikten baksak daha düzgün burada. Evet yani hani <clears throat> ya da yani burayı belki tepe kabul edip şurayı şöyle, şurayı şöyle, yani şu seviyelere kadar gelecekse Amerikan vadeliler de toplar, Amerikan borsaları da toplar ama tabii sonrasında petrol OPEC toplantısı falan derken hani burayı kırarsa o zaman tabii sıkıntılı günler yaşanabilir. Yani dikkatli olmamız gerekiyor. DXY'ye bakalım. DXY 91 üstüne attı mı? Nereye koyduk DXY'yi? Nereye gitmiş DXY ya? Heh. O da 91 seviyesinde. Şu an DXY'de şöyle bir görünüm var. Onu göstereyim madem. Burada düşen kırıldı. Yani bu tabii ki artık yatayda kaldığı zaman da düşen kırılıyor biliyorsunuz. Önemli olan burada yukarıdaki seviyelerin kırılıp kırılmayacağı. Yani 91-60 seviyesini denemişti. O seviye kırılıp kırılmayacak mı ona bakacağız. Yani DXY yukarı gitmesi bizim doları çok ırgalamıyor açıkçası. Bizim kendi iç dinamiklerimiz, iç olaylarımız daha çok çok etkili parite üzerinde. Evet. Onun haricinde bakalım şöyle. Garan dün tepki verdi. Garan'ın verdiği tepki işte yukarı yönlü bir tepki vermiştik. Dün güzel yerlere geldi. 45 seviyelerine kadar geldi ama kapanış kötü oldu yani. Hani 45'ten 19'a kapanış ve günü de en dibinde kapatması çok çok hayırlara vesile olmadı. Tekrardan aşağı yönlü harekete devam edebilir. Tabii bu X-Bank'taki görüntünün de oboya dönmesi ve boyun çizgisinin altında kapanması, bunlar hoş değil arkadaşlar. Yani eğer benimki gibi böyle yatay alıyorsanız bu şekilde, ya işte bir de Oğuzhan gibi şöyle şu şekilde alanlar da var. Yani değişik bir şey ama yani değişik bir şey derken tabii ki fikir fikirdir ama hani birinin diplerinden alıp birinin kapanışından alıp ondan sonra buraya da onay demek biraz hani tekniği şeye uydurmak gibi oluyor. Yani onay ya yani her nasıl olursa olsun, yani burada günlük üstünde kapanış alamaması zaten, yani şu bandın üstünde günlük kapanış alamaması, işte o bizim tahminimiz olan kırıp yukarı gelip aşağı hareketini çok çok önemli hale getiriyor. Burada OBO'daki 13.76 bu seviye çok çok önemli arkadaşlar. 13.76 seviyesi çok önemli.
Yani 13.76, yani 1500 puan %1 bandının daha da altına gitmemesi lazım. Ne olur? Bu sefer gelir burada ikili dip 13.36, 37 olur. 6000 puana yaklaşır yani. 5000-6000 puan yer. Yani bu da tahtaların bayağı aşağı gelmesi demek olur yani. Hele bir de bura kırılırsa. <coughs> Hele bir de bura kırılırsa o zaman buradaki gap'i almaya ineriz yani. 1300. Ama şu an için hani evet dediğim gibi yani bankalar da zaten bunu biraz belli ettiler. Günü dipte kapatmaları ve satıcılı, ağır satıcılı kapatmaları çok çok hoş olmadı. Şimdi dün gece bayağı bir hisse baktık. Şişe baktık, Garam baktık. Bayağı bir hisse baktık arkadaşlar. Türk Hava Yolları baktık. Türk Hava Yolları güçlü duruyor. Bugün de bu şekilde güçlü duruşunu devam ettirirse endeks açısından tabii ki pozitif olur. Sizin evet yayında bir problem yok inşallah. Evet, bazen böyle kendi kendime mi konuşuyorum, ne oluyor şeyi geliyor arkadaşlar. Durum budur. İnşallah güzel bir açılış yaparız. Ben şimdi müsaadenizi isteyeceğim. Destek ve direnç seviyelerini hemen belirlediğim destek ve direnç seviyelerini sizlerle paylaşayım. En azından gün içerisinde bakacağımız destek direnç seviyelerimiz önümüzde olur. Ona göre trade'imizi yapmaya çalışırız. Herkese bol kazançlar. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.